Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün GirayIron kanalına hoş geldiniz. Bugün bir gezi turu var arkadaşlar kardeşimle birlikte. İyi seyirler şimdiden mikrofonlarımızla birlikte. Sesimiz inşallah güzel gelir. Bye arkadaşlar. Haydi. Bisiklet turu başlasın. Of.
Arkadaşlar bu sıcakta çıkıyoruz yani, bir like atıp abone olursunuz yani, bir zahmet artık.
Evet arkadaşlar yani mikrofonlarımız da güzel arkadaşlar yani. Yine ses geliyor. Dıdıdın. Of bayağı olmuş lan sürmeyeli ben. Acaba tek teker şovlarım hala var mıdır be?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar ben şu an acayip bir dikkat çekiyorum. Kafamda kocaman bir kamera olduğu için tabii. Mustafa üzgün.
Geç. Dur dur dur.
Ee, buradan ben vitesi acil ayarlayayım da valla.
What's happening bro? Oğlum insan burada da geçirmez lan. Yaya yolu olsa geçirir, geçirmezler. Burada geçiriyorlar.
Rüzgar çok da ses kötü geliyorsa kusurunuza bakmayın. Bir drift. Hop geldi.
Oha.
Şurada da arkadaşlar sizin için bu. Kaan az geriye de dur. Küçük oldu. Anladınız mı bilmiyorum, Kaan da yaptı.
<laughs> Yapamıyorum ben ya.
Ha?
Yapamıyorum ben. Ama ben şunu yapabilirim.
Başına buyruk bir imkansız var. Yani arkadaşlar bir tek rüzgar var. Bisiklet sürdüğümüzden dolayı. Ama ses sizin güzel geldiğini düşünüyorum yani.
Koşuyorum arkadaşlar.
Ben yatıyorum lan, yarı yatmış sayılıyorum baksana. Başına buyruk bir
Ya düşeceğim bak, göreceğim sonra. Durup durup bir gün bana soracaklar.
düşünce.
Başına bir yük bir imkan var.
Suvi. Durup durup bir gün. Tu.
Yapacaklar.
Of. Tamam bizim yere gidelim mi? Bizim yere gidelim mi? Parkur.
Park.
Parkur.
Neresi orası ya?
Vardı ya şurada. Uç kan bas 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 bas.
Başına bir. Ha orası mı?
Ha.
Arkadaşlar burada şimdi güzel bir tane parkur yeri var.
Oğlum sen
Oraya gideceğiz.
de oğlum orada çok zıplarız. Şey olur. Mikrofonlar düşebilir.
Çok bir şey olmaz ya. Başına buyruk. Bence diğer taraftan gitseydik.
Neden? Daha uzun olur ya.
Ne bileyim. Arkadaşlar sizin için şimdi bir tek teker şov yapacağım. Ya, ya pek yapabiliyorum sayılmaz da.
Yap bakayım.
Yapabildiğim kadar artık arkamda kafamda her yerimde yük var vallahi.
Dene bakayım.
Yapamam da kesin.
İyi yapabiliyorum biraz.
Olduğu kadar hani oğlum.
Ben hiç yapamıyorum.
Arkadaşlar bizim parkur yer bura. Hiç küçüksemeyin vallahi, oradan oraya oradan buraya iyi yer yani. Şu yanda
Hadi sen git, ben de geliyorum.
burada iniyoruz arkadaşlar.
Abi direkt buradan insene.
Zort.
Arkadaşlar bakın şimdi burası biraz tehlikeli.
Çok değil.
Yani on yaş küçükler gelmesin.
Biz
Ben on yaşındayım, yapabiliyorum.
buradan basıp zıp diye gidiyorduk vallahi. Haydi bakalım.
Sen mi gideceksin ben mi?
İlk ben gidelim. Git. Ya da sen git, ben seni çekeyim bir yandan.
Tamam. Bismillah.
Kolay gelsin Kaan, mikrofondan konuş haydi bakayım.
Tamam. Arkadaşlar yani bakın şurası şöyle yüksek yerlerden. Sonra ben erik ağacına park ediyorum arkadaşlar burada.
Burada basmamız lazım arkadaşlar. Yoksa zortin genç.
Öyle. Burası erik ağacı.
Olmamıştır, gel.
Olmamıştı arkadaşlar. Biz gelmiştik. Burada yine parkur yaparken erik gördüm.
Şimdi
Hepsini aldım. Sonra tadına baktı. <laughs> Olmamış.
ben buradan basıyorum, gelirsin.
Aynen sen bas.
Hoppa.
Durup durup bir gün sana soracaklar.
Hop hop. Arkadaşlar sesin kötü geldi gelirse kusurunuza bakmayın. Allah.
Yaptım yine o şovumu.
<laughs>
Durup durup bir gün soracaklar.
Arkadaşlar vallahi çok zor oluyor bizim bizim için.
Hmm.
Zaten şey sıcak.
Ah.
Sizin için çıkıp sürüyoruz.
Sıcak.
Bu video kısa olursa kusurunuza bakmayın yani. Yine elimizden geleni yapacağız. Şimdi bizim yan kenarda devam edeceğiz.
Göl kenarına.
Yani dere kenarında devam edeceğiz.
Durup durup bir gün soracaklar.
Tüm şey var, dikkat et. Bir imkansızlar.
Var. Ah.
Oha!
Durup durup bir gün.
<laughs> Nasıl lan?
Oğlum ben dönebiliyorum artık.
Acemi yani aslında satayım. Acemiyken nasıl bu kadar iyi döndü?
Ben dönebiliyorum abi artık.
Hiçbir fikrim yok.
Durup durup bir gün.
Yavaş yavaş yavaş.
Buradakilerin hepsi var ya, çok sıcak.
Çok terledim.
Arkadaşlar sıcak deyip de söylemiyorum da yani bilmiyorsun, otuz kırk derece anasını.
otuz bir derece falan.
Ölmeye yakın bir sıcaklık. Yani arkadaş bu ne?
Ya otuz derecede kırk derecede çay içiyorlar.
Arkadaşlar sizler nasılsınız? Bu okulun son haftası.
Amerika'da yirmi beş derecede
Yani video bugün gibi yüklenir şu an.
ne bok yapıyorlar?
Ee, pazartesi günü akşam izlersiniz yani. Akşam izliyor olursunuz bu videoyu. Yani son hafta okullar bitiyor. Herkes keyfine bakıp tatilini çıkaracak tadını. Aynı şekilde biz de öyle. Hatta dediğim uçak videosu bu çarşamba yani.
İnşallah.
Hazır. Güzel video olacak.
İlerle. Arkadaşlar yani böyle.
Buralar acayip sıkıntı arkadaşlar. Ama güzel ya manzarası. Manzarası falan güzeldir.
Durup durup bir gün seni soracaklar.
Buradaki B K M falan. Yenilecek yerler, restoranlar. Pek restoran denilmez ama güzel yerler var yine yani. Ama
Şey Mintex'in oraya gidelim mi?
ama buradaki araba sürenler acayip sakat biri oldukları için sıkıntı oluyor. Mintex'e gidebiliriz.
Gel gidelim işte.
Ne yapacağız ki orada?
Hayır oğlum Mintex. Mintex'ten döneceğiz. Dalga sitesinin oradan Carrefour'dan bir şeyler alırız. Ya bilmiyorum. Yaparız bir şeyler. Ah.
Kral bas. Bas oğlum bas.
Basayım mı?
Yola girdik.
Yoldan gitme. Gel buradan. Oba. Oğlum bu ne ya? Çok sıcak.
Harbi ya.
Gölgede bize sıcaklıyoruz. Ha bir şey mi takıldı?
Ha?
Ses çıkıyor seninkinden. Dur bakayım. Dur bakayım. Dur.
Önde bir şey yoktur da.
Yaprak ses çıktı gibi geldi mi? Ana hav hav. Hav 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 hav.
Kolay gelsin kardeş.
Başına buyruk bir imkansız.
Telefonlar düşmez inşallah. Dur.
Ona göre ayarla baba pro.
Ya kapağı nerede? Ah. Ah.
Afiyet olsun.
Ah.
Başına. Arkadaşlar şuradan dümdüz ilerleyince villaları çıkıyor. Villalar hakkında da bir video gelir. Yüksek bir ihtimal ama. Yani bu sıcakta o iş bir bayağı zor oluyor.
Dur. Abi dursana. Tamam abi sen git, sen git. Çeksene beni. Çek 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 çek.
Ha? Sigma ya. Oğlum dur dur dur. Geç sen. Çocuk adam ne oldu?
Yavaş gidiyordum.
Sen dur, ben dönüp geliyorum şuradan.
Dönme dönme, dümdüz git.
Arka boş. Güzel.
Çok sıcak bir de.
Evet, katılıyorum.
Oy. Arkadaşlar şunu unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Abone için falan da yani yapmıyoruz. Ee, ölünce ölünce işte yalnız ölmeyelim.
Yani bir arkamızda birileri olsun.
Ah. Bu ne? Oy, çok sıcak.
Of.
Durup durup bir gün soracaklar.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kardeşimle birlikte daha çok gezinti veya takılma veya bilgi videoları istiyorsanız
Like atıp abone olmayı,
ve bildirimleri açmayı unutmayın.
yorum unutmayın. Yorum yorum.
Yorumlarınızı da <laughs> bekliyoruz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Bye bye.